Çok uzamış bunlar. Evet, bu patiyle devam edeyim. Orada tek bir tırnak kalmıştı. Onu sevmiyor diye onu en sona bıraktım. Bir bana bakar mısın? Sevebilir miyim seni? Oy! Allah! <laughs> Herkese merhabalar. Migros T V'ye hoş geldiniz. Ben veteriner hekim Mahmut Baran Şahin ve çok sevdiğiniz yardımcı sunucum Mia. Hoş geldin tekrardan. Evcil hayvanlarla alakadar ilk gün rehberi. Yani ilk sahiplendiğiniz gün neler yapmanız gerekiyor? Biraz onlardan bahsedeceğim. Tabii mesela bir sana küçük bir bakım yapsak mı? He? Şu tırnakların çok uzamıştı sanki. Az önce seni kucaklarken hissettim. He? Kesebilir miyim müsaadenle? Oo, Wolverine olmuşsun be ya. Hı? Harçlığımı ver. Harçlığımı ver. Ellerinde, el öpünce bak, bu bizim adetimizdir. Böyle kafama da koydum. Harçlık ver bakayım. Harçlık ver bana. Yaş mama mı? Oğlum ben yaş mama bana harçlık değil ki, o sana harçlık. Ama çok sevdiğim bir şeyi bana hediye etmek istediğin için teşekkür ederim. Bunu iltifat olarak algılıyorum. Gel bakalım bir senin tırnağını keselim. Senin bir ilk bakımını yapak. Hı? Çok uzamış bunlar. Evet. Şöyle tırnağın kıvrımlı ucundan alacağız sadece. Canı acımıyor ama hoşuna gitmiyor çocukların. Oğlum ısıracak bir şey yok. Dur bakalım. Sakla suratını. <laughs> Bak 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 bak. Bak bu tırnağımızı sevmiyoruz anlaşılan. Büşra'cığım bir yardım eder misin? <laughs> Dur be ya, tırnak keseceğiz. Hı, kafayı yukarıya doğru kaldırsan yeter. Bu patiyle devam edeyim. Orada tek bir tırnak kalmıştı. Onu sevmiyor diye onu en sona bıraktım. Genellikle bu tarz taktiklerle giderseniz çok daha sağlıklı olur. Evet, son. Son. Bu çok hoşumuza gitmiyor. Kestim. Bu kadar. Teşekkür ederim. İlk tanışmalar aslına bakarsanız çok çok önemli. Çünkü bir hayvan sağlığıyla alakadar ben her zaman şunu söylerim. Kliniğimize geldiklerinde hasta sahiplerimiz bir şikayeti olduğunda kapkaranlık yoldayız. İlk feneri, ilk ışığı o tutar bizi. Buna anamnez denir. Mesela kusması var mı, hapşırığı var mı, öksürüğü var mı, ishali var mı, iştahı nasıl? Bu tarz bilgiler çok çok önemli bizler için. O yüzden dolayı buna biz anamnez diyoruz. Yani sizlerden aldığımız bu bilgi. Çünkü bu çocukların ağızları var ama dilleri yok. Dertlerini sizlere bizler gibi, insanlar gibi çok kolay ifade edemiyorlar. Bir kediye çok kolay bir şekilde ifade edebilir Mia. Ama bir insana derdini ifade etme konusu çok önemli bir ilişki. Çok zaman gerektiren bir ilişkiyle alakadardır. Mesela biz çok güzel anlaşıyoruz. Her ne kadar beni sevmese de en büyük aşklar nefretle Başlar diyerekten <laughs> konuyu geçiştiriyorum diyelim en azından. Hani beni çok sevmiyor Mia. Açıkçası sevmemesinin sebebi de yani ben sürekli olarak ona yaptığım iğneler, işte bu tırnak, hep hoşlanmadığı şeyleri uyguladığımdan dolayı. Ya hani her zaman şunu söylerim. Kimse de diş hekimine böyle güle oynaya gitmiyor ya. Tabii tüm diş hekimlerini yadırgamıyoruz. Onlar bizi buradan <laughs> yanlış anlamasınlar. Hani korkarak gittiğiniz bir doktorla kurduğunuz ilişkinin aynısını onlar da bizle kuruyor. Bu yüzden dolayı anamneze geldiğimizde çok çok önemli bir nokta olmuş oluyor. Yani sizin takip ettiğiniz, gördüğünüz şeyler. Her zaman şunu söylerim dostlar. Bir şeyi bir defa görüyorsanız endişelenmeyin. Mesela koltuğun altına gitti çıktı, <laughs> hapşırdı bir tane. Aynı şey ikinci oluyorsa koltuğun altına gitti, hapşırdı tekrardan, aklınıza bir soru işareti takılsın ve takip altına alın. Bu çok geniş bir soru işareti oluyor. <laughs> Aklınıza bir soru işareti e, takılsın ve takip altına alın. Eğer aynı şey üçüncüye oluyorsa o zaman bu soru işareti artık ünlem işaretine dönecek. Veteriner hekim müdahalesi şart demektir. Ama o soru işaretlerindeki yorumlama da tamamen sizin yeteneğinize bağlı, bize ifade etme durumunuza bağlı. Siz bize bunu ifade ederken hani gerçekten dikkatli olmanız gerekiyor. Daha doğrusu bize ifade ettiğiniz şeye daha önce dikkat etmiş olmanız gerekiyor. Mesela hapşırdı. Geldiniz bize, hocam hapşırıyor ama koltuğun altından çıktı ve koltuğun altında toz var. Toz irite eder. Bizleri hapşırttığı gibi onları da hapşırtabilir. Eğer sürekli her koltuğun altından çıktığında hapşırıyorsa o zaman bunun nedeni bir enfeksiyondan dolayı değil de tozun oluşturduğu irritasyona bağlı olarak değerlendirmek çok daha mantıklı olacaktır. Mesela Mia'cığım da gün içerisinde bence çok sık hapşırıyordur, değil mi Mia'cığım? Hı? Hapşur. Neden? Çünkü brachiocephalis, kısa burunlu bir ırkız. Biraz böyle sinüslerinde falan baskı var. Doğal olarak çok fazla irite olabiliyorlar. Ben ne zaman hapşurduğunu duysam çok yaşa diyorum sana ama umarım bol bol mutlu ve güzel yaşarsın. O yüzden bir canlıyı ilk aldığınızda yani veteriner hekime bir anemnezle gitmeniz gerekiyor. Anemnez doğrultusunda hareket etmek çok daha fazla ve mantıklıdır. Bundan mütevellit hani ilk yapmanız gereken, canlıyı aldınız, önce onu bir takip etmeniz, daktilomia gel buraya. Takip ettikten sonra e, veteriner hekime muhakkak götürmeniz gerekiyor. Bazı testlerin uygulanması gerekiyor çocukla alakadar. Tabii hekimin o esnada görüp çocuğum e, sana bir test yapmayacağız, dur burada bir konu anlatıyoruz bak. Geçen koronavirüsü anlatırken de bir türlü müsaade etmedin. Tamam tamam bak bu sefer koronavirüs değil, örneğini de vermedim. <laughs> Ama sen biraz da bu tarafa doğru odaklanman gerekiyor ki sana bir işlem yapmayacağım. Herhangi bir iğne kanalımı falan yok. Tamam, sakin ol.
Ben deyince tabii yine evham yaptı çocuk. <laughs> Şimdi haliyle bazı testlerin uygulanması gerekebilir. Mesela çok kalabalık bir ortamdan bir köpek geldiyse muhakkak dışkıdan antijenle e, parvovirüs, ardına giardia, bunların bakılmasını muhakkak öneriyorum. Yani kanlı dışkıya neden olabilecek, e, bir de aynı zamanda koronavirüs de var o dışkı testinin içerisinde. Bu üçüne muhakkak bakabiliyorum. Aynı şey kedi için de geçerli. Kedide kanlı dışkıya neden olabilecek panlokopenya sende yok. Koronavirüs sende o da yok. Ya da giardia. Evet, o da yok. Bunların hiçbiri var mı yok mu? Bunların bir kontrolünü gerçekleştirip genel kan tablosuna bakıp parazite karşı, bakteriye karşı ya da virüse karşı bir enfeksiyon belirtisi var mı yok mu? Bunların hepsini kontrol edip ilerlemek çok daha fazla mantıklı ve makul olacaktır. Lakin şunun tekrar tırnak içerisinde belirterek söylüyorum. Bunu veteriner hekim muayene ederek karar verir. Yani ben bunları söylediysem bunlar kesinlikle kuraldır ve olması gereken bunlardır diye bir durum söz konusu değil. Hepimiz birer zanaatkarız. Hepimizin tuvale fırça vuruşu farklı şekillerde olabilir. Ben sanatımı bu şekilde icra ediyorum ama daha çok o esnada gördüğün canlıya göre yorum yapmak her zaman daha doğru ve daha özeldir. O yüzden dolayı bunun altını, yani bunun altını çiziyorum ve tırnak içerisinde koyuyorum. Meslektaşımız neye uygun görürse ona göre hareket etmek çok daha fazla doğru olacaktır. Mia'cığım, senin bu konuyla alakadar söylemek istediğin bir şey var mı? Evet, daha önce sana testler yaptık ama bu yaptığımız testler senin sağlığını korumak için evlat. Kızacak bir şey yok bence. Hı? Hı, yine küstü. <laughs> Bir bana bakar mısın? Sevebilir miyim seni? Oy! Allah! <laughs> Gördün mü? İki yaladı, bir ısırdı. Bu nasıl bir sevgi şekli ya? Hem döverim hem severim ha. Oy, yaladı beni ya. Tamam, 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 tamam. Tamam, çok mıncıklamak yok. Ama çok böyle sevindirik oldum böyle. Bir sarılasım geldi be çocuğum. Hadi bakalım. Vallahi ilk defa Mia'yla barıştık ya. Demek ki kedilere fısıldayan adamın lakabını hak etmeye başlamışım. Hop. <laughs> Kaçmak yok. Hayır. Bu, bu da şey ya, bu da taktik mi? Ha? Seviyor, kaçıyor peşinden koşayım diye. Ha? Ben her zaman senin sağlığının peşindeyim, tamam mı canım? Hadi bakalım. Hadi veda edelim şimdi. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Migros T V'ye abone olmayı unutmayın. Merak ettiklerinizi aşağıya yorum olarak yazın. Biz de heyecanla cevaplamaya devam edeceğiz. Hoşça kalın. El salla, el salla. Evet. <laughs>